Değerli konuklar, saygıdeğer misafirlerimiz, bu akşam Şef Cafer BALIKÇIOĞLU yönetiminde İKİNCİ Bahar Türk Halk Müziği Korosu olarak Büyük Üstad Neşet Ertaş anısına hazırlamış olduğumuz birbirinden güzel eserlerini seslendireceğimiz dinletimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üstadın hayatı bu kadarla sınırlı değil tabii ki. Fakat biz onu türkülerindeki dizeleriyle tamamlamaya çalışacağız. Dinletimize başlamadan önce bizlere eşlik edecek olan saz üstadlarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. Bağlamada Coşkun Çalık, Yılmaz Aşar, İhsan Gürkan, Ritim sazda Cahit Güner, Bilal Cengiz. Şimdi daha fazla zaman kaybetmeden dinletimize geçelim derim. Müzik yolunda insanlara olan sevgisini notalarla bütünleştirip güzelliklerin bir arada olmasını sağlayan ve bu yoldan ayrılmayan, gönül kırıp canı incitmekten her zaman çekinen, sesiyle, sazıyla, sözleriyle yüreğindeki doğa ve insan sevgisini her fırsatta dile getiren fedakar, emektar ve çok kıymetli Şefim Cafer BALIKÇIOĞLU'nu koromuzu yönetmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Öncelikle hocamıza, saz üstadlarımıza ve korist arkadaşlarıma güçlü bir moral alkış alabilir miyim? Çok teşekkür ediyorum.